Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat on altı kırk yedi Kamil Koç. Saat on altı kırk yedi Pamukkale Turizm İstanbul. Saat on altı kırk yedi iki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç. Villa İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı elli Ayaz Tur İstanbul Kiev. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı elli bir Metro Turizm. Saat on altı elli bir Villa İstanbul Mersin. Saat on altı elli bir Varan Turizm. Saat on altı elli iki İstanbul Kalesi. Saat on altı elli iki Pamukkale Turizm İzmir. Lüks Yalova Seyahat. Saat on altı elli iki Nilüfer Turizm. Saat on altı elli üç Pamukkale Turizm İstanbul Çerkezköy Saray Vize. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı elli üç Başkent Turizm Çanakkale. Demir T V iyi yolculuklar diler.